Selam arkadaşlar. 2000 model Fiat Siena aracımız vardı. Bu panzotu böyle yapışkanından çıktı. Kendimiz yapalım dedik. Söktük. Şimdi de bu döşeme olan yerini sökeceğiz. Buralardan puntalamışlar ama biz bir şekilde sökeceğiz. Puntayı yapamayız ama başka bir şekilde bir bağlantı yapıp bunu buraya güzelce monte edeceğiz. Kaç tane sökmüştüm ben. Çok da zor sökülüyor. Bayağı bir güçlü bir punta atmışlar. Kapı her zaman tabii ki açılıp kapandığı için, çarptığı için çıkmasın diye bayağı sık bir şekilde puntalamışlar. Kırmadan sökelim ki yerine monte edebilelim. Evet. Bu şekilde söktük. Bunu çıkarttık. Evet, hemen yapışkanı gitmiş. Gördüğünüz gibi hiç yapışkan kalmamış zaten. Evet, şimdi ona uygun döşemesini yapmıştım ben. Bu arada ben koltukçuyum, döşemeciyim. Bunu da buraya onun rengine uysun diye mavili bir şey seçtim. Bunu buraya yapıştıracağız. Evet. Her tarafını bolca sürüyorum ki bir daha çıkmasın diye. Kumaşı da sürersek daha iyi yapışır.
Evet, gergin bir şekilde yapıştırdık. Fazlalıklarını keseceğiz. Evet, bu şekilde yapıştırdık. Böyle makas atıp iç tarafa doğru bunu böyle katlayacağız. Buralarına yapıştıracağız tekrardan. Çünkü öbür türlü olursa çıkar. Onlar tabii ki farklı bir yapıştırma sistemi yapmışlar orijinal ama bizim yapabileceğimiz bu. Evet. Bunun içine kıvıracağız. Şurada oluğu var zaten. Oluğa kadar yapıştırmaya çalışalım ki geriye tekrardan atmasın. Evet.
Evet, olduğunu düşünüyorum. Şu delik yerlerini açacağız. Bunlar zaten kapakları olduğu için bunlar düz de yapsak herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şöyle az bir şey delik açtık mı zaten bu burada bir kapağı var bunun. <clears throat> Camın kapağı. Bu da kapı açma kapamanın deliği. Bu da kolon. İç kolon. Evet. Bununla işimiz bitti sayılır. Fazlalıklarını falçatayla keselim. Evet. Bunu böyle tekrar monte edeceğiz bakalım. Aklımda bir fikir var, onu yapacağım. Çünkü bizde punta olmadığı için bunları puntalayamıyoruz. Bizim şöyle mum tabancamız var. Koltuk işlerinde kullanılıyor. Bunu ısıtıp bundan yapıştırmayı deneyeceğim. Tabii bu biraz ısınması uzun sürebilir.
Evet. Tabancamızı bayağı ısıttık. Şu kenarlarındaki tozları almam lazım ki yapışkanımız güzel yapışsın. Arabamızda bayağı toz varmış. Evet, bayağı tozunu aldık. Şimdi bu işlemde çok hızlı olmamız lazım. Çünkü sıcak silikon tekrar döndüğümüz zaman hemen soğuyabiliyor. O yüzden hızlı hareket edip bir kere de her tarafını sürüp yapıştırmamız gerekiyor. Yedek silikonumuzu da alalım yanımıza. Evet. Başlıyorum. Evet, soğumaya başladı burada. Burada işimiz biraz zorlaşacak. Evet, hemen parçamızı yapıştıralım. Soğumadan sıcak silikonumuz. Yoksa emekler boşa gider. Tekrar temizleyip yapıştırmamız lazım. Bir süre böyle bekleyelim, soğusun. Presleyelim. Evet. Güzel gözüküyor ama arkadan da tekrardan sağlamlaştırmak için silikon vuracağım. Evet. Buradan da gene silikon vuracağım. Biraz çıkmış buralardan.
Bunu sağlam yapmazsak kapı her çarptığında biraz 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 çıkar. En sonunda da elinizde kalır. Tekrardan yapmak zorunda kalırız. O yüzden bu işlemi çok sağlam yapmamız lazım. Evet. Oldu gibi. Şurada bir açıklık kaldı. Olsun. Ama içten bir şey gözükmüyor. Sağlam olsun diye biraz daha sürdüm. Evet. Gayet de sağlam oldu. Biraz kurusun. Ondan sonra da yerine montajını yapacağız. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde benim gösterdiğim şekilde yapabilir veya farklı bir şekilde daha kolay yöntem bulurlarsa kendileri de başka türlü yapabilirler. Kolay yöntem bulurlarsa bana da söylesinler. Ben de yapayım o şekilde. Ama benim bulduğum yöntem böyle. Çok denedim. Zımba attım, tutmadı plastik olduğu için. Vida attım, zaten incecik olduğu için sağdan soldan çıkıyor. Sıcak silikon aklıma geldi. Bizim kullandığımız koltuklarda. Ondan yaptım. Gayet sağlam gözüküyor. Umarım sağlam olur. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Yaptığımız işlemin montajını yapacağız.
Şurada bir şey var. En zoru zaten şu. Onu buraya kertelim. Buraya kertmesi biraz zor. Evet, bunu taktık. Orada da zaten kavalyalı şeyleri var. Onlar vurduk mu geçiyor zaten. Basit bir şekilde. Evet, sökmüş olduğumuz parçalarımız hemen yanımızda. Şu kolumuzu hemen parçamızı takalım. Evet. Tamamdır. Şimdi camımızın kulbunu takalım. Zaten ben onun pimini içine koyduydum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu da güzel. En son kolumuzu takalım. Evet. Şurada bir vidamız var. Bir tane de işte var. Evet. Yerini bulduk. Sıkalım. Evet. Güzel.
Evet, bu da tamam. Bir parçamız daha var işte, buna takıldık mı işlemimiz bitecek. Bunun da gene alyan, ufak bir alyanı var. Bunu böyle taktık mı kendini çekiyor zaten. Evet. Evet. Gayet de güzel oldu. Öyle bir şekilde yenileyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.